Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızartma sevmeyen yoktur herhalde. Yazın özellikle çok bol tüketiriz. Soslu karışık kızartmayı bu sefer çok farklı bir sunumda hazırladım. Köz kırmızı biber içerisinde soslu karışık kızartma için gerekli malzemeler: 9 adet kırmızı biber, 5 adet sarı biber, 3 adet kabak, 2 adet patlıcan, 2 diş sarımsak, 2 adet domates rendesi, tuz, kızartmak için sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça. Öncelikle kırmızı biberleri fırında közlemekle işe başlıyoruz. Bunun için güzelce yıkadığımız kırmızı biberleri yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye yerleştiriyoruz. Ben 9 adet kadar kullandım. Kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Kırmızı biberler fırında közlenirken kızartmak için sebzelerimizi hazırlayalım. Hemen hemen hepsi aynı büyüklükte olacak şekilde doğradım. Biberlerin tohumlarını çıkardım. Onları doğradım. Patlıcanı da tuzlu suda beklettim. Daha sonra yıkadım. Onu da aynı şekilde kare kare doğradım. Kabak küçüleceği için ondan 3 tane kullanmayı tercih ettim. Yine kabakları da kare şeklinde doğradım. Sebzeler hazır. Şimdi kızartmaya başlayacağız. Bu arada başka istediğiniz sebzeler varsa tabii ki onları da kullanabilirsiniz. Bir kızartma tenceresine yağı aldım. İyice ısınınca önce biberleri attım. Her tarafını güzelce kızarttım. Bir kevgir yardımıyla yağını iyice süzdüm ve bir tabağa aldım.
Tüm biberler bitince sırasıyla diğer sebzeleri de kızartmaya başladım. Yine yağımız ısınmış olsun. Soğuk yağ atarsanız sebzeler çok yağ çekerler. Kabakları da güzelce kızarttım. Yine yağını süzerek tabağa aldım. Kızartma yaparken öncelikle renk vermeyen sebzelerden başlarsanız yağınızın rengi bozulmaz. Patlıcan yağın rengini karartacağı için onu en sona bıraktım. Eğer bu kızartmada patatesli olsaydı hepsinden önce patatesi kızartmam gerekiyordu. Ben patates kullanmadım ama patates de güzel yakışır. Siz deneyebilirsiniz. Yine ısınmış olan yağıma patlıcanları aldım. Patlıcan yine çok yağ çeken bir sebze olduğu için yağın iyice kızması gerekiyor. Patlıcanlar da güzelce kızardı. Onları da yine süzerek tabağa aldım. Bu arada fırındaki biberleri de kontrol etmeyi unutmayalım lütfen. Çok pişmeden biraz diri olacak şekilde fırından almamız gerekiyor. Şimdi de sosumuzu hazırlayalım. Onun için başka bir tavaya 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Güzelce ısındıktan sonra sarımsakları ve salçayı ilave ettim. Hepsini birlikte kavurdum. Domates rendesini de ilave ettim. Çeyrek çay bardağı kadar da su ekledikten sonra sos kıvamına gelinceye kadar kaynattım. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Biberleri fırından aldım. Kolay soyulması için bu arada bir poşete sokabilirsiniz. Soğuduktan sonra kabuklarını soydum. Soyma işlemini dikkatli yapmamız gerekiyor ki saplarından ayrılmasın. Çünkü görsel olarak o sapların kalması gerekiyor.
Burada önemli olan biberlerin dağılmadan soyulması. O yüzden biraz diri kalsınlar, çok fazla közlenmesinler istedim. Hiç kabuk kalmayacak şekilde güzelce soydum. Bir kaşık yardımıyla biberlerin içindeki tohumları güzelce temizledim. Yine burada da biberlerin çok dağılmamasına, parçalanmamasına dikkat edelim. Servise sunacağım tabağa biberleri yerleştirdim. Ben böyle yerleştirmek istedim. Tabii farklı şekillerde de sunabilirsiniz. Hazırladığım sosu kızarttığım sebzelerle buluşturdum. Sebzeler iyice soslanınca yine bir tatlı kaşığı yardımıyla soslu karışık kızartmayı kırmızı biberlerin içine doldurdum. Yine burada da çok şeklini bozmadan doldurmaya dikkat edelim. Bütün biberlerin içlerini bu şekilde dolduralım. Ben bu kızartmayı misafirlerime yapmıştım. Masada özellikle çok şık duruyor. Ve zaten yerkenki lezzetini de hiç söylemiyorum bile. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Arzu ederseniz yanında sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz.
Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşmak için kanalıma abone olmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.